Bugün genel bakım. Ne varsa eksik olan hepsi yapılıyor. Ben yine gimbal'ı evde unuttum. O yüzden video biraz titreşimli olacak, kusura bakmayın. Şöyle genel bir çekmiş olayım. Bayağı gürültü var burada. Çok konuşmak istemiyorum. Durum bu şu an. Arabayı beş santim yükseltiyoruz. Bunun için de şu poliamitleri kestirdik. Dediğim gibi arabayı da attık. Geliyorum abicim. Ses de çok. Yapacak bir şey yok. Sadece çekim yapıyorum şu an için. Geleyim. Heh. Oraya mı geleyim? Arabayı böyle bildiğinizde attık. Sabah yedide kalktık. Yapacak bir şey yok. İyi olacak. Aksları değiştik. Akslar sıfır. Ya, alt takımda gördüğünüz her şeyi sıfırladık. Şanzıman yağına kadar, motor yağına kadar her şeyi sıfırladık. Gördüğünüz gibi bunun üstünde bozuk olan, ön takımda bozuk olan her şeyi sıfırladık. Mümkün mertebe arabada sıkıntı yaşamayacağımız, yaşamamak istediğimiz her şeyi yeni takmaya çalıştık. Bu arada pompayı da yenilettik. Pompaya bayağı uğraştık, çok bekledik ama temiz oldu. Ona da bir <laughs> okey verdik. Son durumumuz bu. Toplamaya geçtik. Akşam geç saat oldu. Zannedersem altı falan ama gürültüden çok da böyle şey yapamıyorum. Bağırarak konuşmak durumundayım. Kusura bakmayın. Son durumumuz bu. Bugün sanayide geçirdim. Sabah yedi, akşam artık kaç olacak bilmiyorum. Ama iyi olacak. Tamir gören pompa, ön takım ve aracın son hali. Altta eksik olan, tamir gerektiren ne varsa konuşamıyorum bile artık. Hepsini yaptık. Ön tarafta da durum bu şekilde. Her yer söküldü. Hepsini tek tek toplamaya çalışıyoruz. Bugün çok uğraştık ama arabanın bütün eksiklerini giderdik. Arkadaşlar arabayı hala kesiyoruz. Bıkmadık, bıkmadık. Kesme hastalığı sırf bende değil yani. Sanayide de var. Bağırarak konuşuyorum, kusura bakmayın. Çok ses var. Bu arada sanayinin çoğu dükkanı kapandı. Biz hala uğraşıyoruz. Sabah yedide kalktım, yedi buçukta kalktım. Vallahi billahi çile oldu bana bugün. Ama yüzde seksen işini bitirdik zannedersem. Bu arada videonun titreşimi için kusura bakmayın. Tekrardan söylüyorum. Cep telefonu çekimi olacak artık bu kadar. Yapacak hiçbir şeyim yok. Ama biz arabaları kesmeye doymadık.
Arkadaşlar şu poliamid parça beş santim geliyor. Önleri beş santim kaldırdık. Araba beş santim yüksek olacak. Hazır ön takım sökülmüşken arabayı önden beş santim kaldırdık. Yarın veya öbürsü gün de arabayı arkadan bir beş santim kaldıracağız. Derdimiz şeydi, ön taraf hazır sökülmüş, ön takım yapılıyor vesaire bilmem neyken önün yükseltmesini yapalım. Ondan sonra arkayı yapalım. Gördüğünüz gibi arka şu an orijinal. Ön tarafta bir beş santim kalktı. Bugün çok çok ve çok yani iş yaptık. Bitmedi. Herhalde bu gece ben buradayım. Bayağı bir iş yapmış olduk. Tekrar söylemek istiyorum. Çok titreşimli oldu videolar. Ee, gimbal almamışım. Direkt cep telefonuyla çekim yapıyorum. İdare edin. Ama sanayi günlüğüm bugün de böyle geçiyor. Şimdi bu videoyu niye çekiyorum derseniz, P S A grubu araç toplayacak arkadaşlar varsa ve yükseltmek isteyecek olan arkadaşlar varsa, biliyorsunuz ki P S A grubunun, e, bir tane amortisör kafası bu taraf, yani sigortanın altı, diğeri de sondaki torpidonun altında. Biz bu sigortanın altındaki amortisör kafasının altına daha önce çektiğim P S A grubu için yaptırdığımız getleri, e, buraya sabitledik. Buranın işi bitti. Ben şu an bu sigorta kutusunu toplayacağım. Kutu, yani toplama işi bittikten sonra bu taraftaki torpidoyu toplayacağım. Bu arada buradaki yedek parçaları ben yarın kendi dükkanımda takacağım. Aklınızda olsun. Aracını yükseltmek isteyenler varsa sökeceğiniz ve altına get neyse artık yükseltirken koyacağınız şey torpido altı ve buradaki sigorta kutusu. Sanayide bir gün nasıl geçer? Evet, işte böyle geçiyor. Sabah yedi buçuk, akşam on buçuk. Arabayı da yükselttik. Altını da topladık. Hala topluyorlar gerçi, içeride bir sürü eksikleri var, onları hallediyorlar. Genel anlamda işi bitirmiş olduk. Bugünlük de bizden bu kadar. Hadi keyifli seyirler.